Çekiyorum. Brawl Stars'ta yeni gelen sezona ve yeni gelen güncellemelere bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız ve yorum atarsanız sevinirim. Başlayalım. Bu arada Cordelius çıkardım, video çekme şey açtım krediyle video çekmekte. O gün Cordelius aldım ve sonra Raf'ı açtım. Raf raf raf. Raf raf raf. Değiştire bunlar var. Raf daha iyi bu arada. O yüzden. Piper, Edgar var. Edgar sesi yapıyor. Edgar daha iyi. Evet. Bugün iki tane oyun modu gelmiş. Birincisi Mega Az Kickser Spike Boss'u, bir de Aşk Bombası oyun modu. Şimdi şundan başlayalım. Ve ne yapsak? Dynamike. Dynamike. Ben ne sonra göstereceğim. Aa, tek kişilikmiş bu. Ha, bu bomba benim. Gelme. Dur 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 dur. Abi bizim şey oldu. Beni sersemletmeye çalışıyor baksana. Hı. Ben de ölüyordum. Adam top sektirirken bomba sektiriyor. Ya sersemledim. Yanlış yere zıpladım ya. Ya içeri zıplayamıyor bu. 6'ya 1 kaybediyor. Sebastian gel buraya. Öldü. Ha. Aha bedava bomba. İkimiz de ölmedik. Abi. Patlamadım. Oo, 32.000 vuruyor. 32.000'den yüksek canlı biri gelirse ya kaç vuracak? Ölmeyecek. O robota vursak robot ölmez. Bizimki de öldü. Nasıl 3-2? Hı? Nasıl 3-2? Ha, bir kere daha ölmüyor. Boşa gitti bomba. Hı? Oha, yendik. Oynamadığını pek sevmedim. Kasa patlatma vardı. Soygunda. Kasayı patlatıyorduk. O güzeldi de. Yok, o da kötüydü de bu daha iyi abi. Bunda böyle savaşlar patlatıyoruz. Ama şeyin çakması. Basket savaşı. Basket savaşı çakması. Sen de bana öldürürler.
Tamamını kazanırız hiçbir şey mi? Sıra bunda. Cadılar Bayramı boss'u mu? Ne alaka? Ne Cadılar Bayramı? Cadılar Bayramı ne alaka? Bu arada şurada hala kendini 12 kendini suratı var. Cadılar Bayramı. Kalp. Niye her şekilde? Aa yük var, yük yük. Atlayacak sandım. Bomba atıyor. Yük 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 yük. Ulti attı. Ay. Çok hızlı. Ne oluyor? Bir şey çok vuruyor bana. Takım arkadaşıma yük gelmiyor bu arada. Takım arkadaşım ölüyor. Ben yük alıyorum. Hiç daha vurmadım. O öleceğim. Kayıttayım değil mi? Evet. Lan kayıtta mıyım? Bakamıyorum. Kayıtta mıyım? Çıkmıyor kayıtta mı? Kayıttayımdır inşallah. Abi. Kayıtta mıyım? Bakamıyorum. Videoyu da kapatamıyorum. Öldüm. Ha. 4, 8. Kayıttaymışsın 5 dakika. Ne yaptı? Ulti attı. Bekle bekle. 10 saniye bekle, ölme. Ya ama ne yapıyor? Squeak lazım. Squeak, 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 squeak. Squeak kim nerede? Aa, Squeak. Squeak. Daha kostümleri gelmemiş. Squeak. Squeak. Ya abi. Squeak. Squeak ne ya? Squeak, squeak. Ya, Squeak. Ta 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 ta. Squeak, Squeak'le öldürelim. Şimdi şu aksesuar ne işe yarıyor hiç okumadım. Aha yük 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 lazım. Yük. Bana niye atıyorsun? Ha 4 tane yük aldım. Bu arada Ali'nin geldiği harita. Ali de geldiğinde bu arada. Ay, ayı saldırıyor. Savaşta daha hızlı diyordu. Biraz fazla da oyun donuyor. Bu nasıl boss, oyun donduruyor.
Aha, 4 yük daha buldum. Kendine hasar veriyor. 4 yük daha. 8 yük oldu. Aa, oyun takıldı. Ha, boss ölmüş. Uhu, ben dedim niye oyun takıldı? Kaos. Ya. Ben de çıktı. Ha. Videoyu durduruyordum ya da kapatıyordum. Ha. Sen ne? Amca oyun geldi. Angelo. Ah. Süper şeytan savaşçılar. Speak yok edilir dedim. Ve hakikaten öyle oldu. Burada ayı var, tavşan var, havuç var. Ama normalde kepi, kemik ve kepi. El Primo, su ve şey. Hemen yapışkan not polisi. Kırdım, sevgi, ateş kral. Daha yıldız da varmış bunda. Neyse. Uzaklar bayram boşu şöyle. Sigurd omosi hadi kadi kadi kar. Aa. Aski Speak. Şöyle aksesuar atayım. Yük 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 yük. Yük yük yük. Bana 5 yük at. Ay, yük attı ne alaka? Bu şey attım. Bomba. Her yere bomba geliyor. İlerleyemiyorum. 500 vurmasına rağmen çok burada. Abi oyun kasıyor, hareket edemiyorum. Yok. Çok yapışkan bomba. Abi hareket edemiyorum. Modu sevmedim bu. Aa, çok donuyor. Her yerde bomba var. Aha. 61 Trabzon. Bir dakika. Kaç. Ya bu dükkanlar çok küçük. Hareket edemiyorum. Acayip yavaşlık veriyor. Bir de hızlandırıyormuş bunu modu. Ya hareket edemiyorum. Ne hızlandırması? Baz çok iyi hareket ediyor. Ben hiç hareket edemiyorum.
Ölecek Baz. Baz öldü. Baz'ın iki kaldı oğlum. Şunu alayım. Ya. Hayır. Hayır. Atlamıyor da bu. Hayır. Öleceğim diyecektim de canım full, ne ölmesi? Kamerayı beklemiyorum. Acayip yavaş. Borsa palyaço atacağım. Borsa palyaço. Ah. Ay. Çok zor. Acayip zor bu. Ah. Spike. Nasıl? Spike, Spike, Spike. Zafer bayramı diyorlar ya. Nasıl görev tamamlamak için hangi şeyde şey varsa aa, adam işte timsahı var her yerinde. Hele bana öncesi kişiyle win yazan şey. Rozet var. Spike baba. Bu niye beni takip ediyor lan? Öldüm. Neden? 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 10 dakika. Ya ölmüş. Amber kötü çıktı. Amber kötü çıktı. Ben gelen. Ya yanıma kimi alsam? Dur görevlere bakalım kim var mı? Ne varmış ne kim ya? Bir savaş daha yapmamız lazım ve çok az hasar. Kaç hasar vermem zor. 200, 229 hasar. Bir vuruşluk hasar lazım. İkili mi? Niye şuraya git? Abi bende ne var? Aynen her şey bende. Köy kadar bir tek o şey Koç Mike yok. Rico kesin. Hain Miko. Ha Miko şu Rico Rico. Hain. Öleceğim.
Bir. Oha, bir can. Bir can rekor. Bir can. Oha. Oha. Bir can yapabiliyor. Sadece çok şanslı kişiler bir can yapabiliyor. Yani Dragon'un gücü var. Buna bir can oluyor. Abi Spike'la boss keserken bir can kaçtım. Bir canla kaçtım. Rekor kırdım. Oha. Eğer Supercell bir çalışanı bu videoyu izlerse izlemeyeceğini biliyorum. Rekorlar listesine beni eklesin. Şu oyunu kastıran uzman seviyesindeki Spike boss'unu öldürürken şey yaptım. Ya. Bir canlı kaçtım. Spike, Spike, Spike. 4 ay etmişim, 229 hasarmış. Destansı gizemli. Efsanevi. Ultra gelir mi? Ultra, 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 ultra. Evet, efsanevi de patladı. Ne? Mısırcı Rico mu? <laughs> Bende yumurta Rico var. Hadi hiper şarj kostüm var Rico'nun. Mısırcı Rico'yu ne yapayım ben? Mısır mı satacağım? Mısır mı satayım? 100. Oha, 7 tane. İşte hadi saçma tekniği vardı. Neyse, şimdi bir şey alak krediye. Altın bir çuvalına. Elmas 1000 altın. Heh. Şimdi stratejini aç. Şimdi mega kutu sırada. Hadi hadi hadi. 9 az da çok kötü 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 kötü. Öf. Neyse. Der. Süper Ender. Destansı. Ya destansı. Ama efsane bir geldi. Bayağı şanslıyım. Bu arada 10 dakika mı? Ustadayız. Usta deyince aklıma oynamaz. Neyse. Yaşam bitkisi mi olacak? Yaşam bitkisi. Ne diyor? Kaktüs deneyip bir. Fazla değil de gübreli yapacağız. Gübreli şey alıyor. Bir de cam basıyor. Bu arada mesela fullemiyor bu. Onu söyleyeyim. Çünkü zaten ben de full. Oh my god! Frankenstein! Oh wow. Aa, fırlatabiliyor musunuz?
Ölmeden önce basmam lazım onu. Aa, basmışım zaten ben. Yanlışlıkla basmışım. Sanırım öleceğim. Bana acilen hiper lazım. Çünkü hiper ulti için. Yok ol. 460 iyileştiriyor. Ne kadar fazla. Spike'la çok daha kolay oluyor bu arada. Çünkü ultisi yanına başlıyor ya başı yanına. Ama aksesuar değiştirmenizi öneririm. Aksesuar berbat ötesi. Bak berbat demiyorum. Berbat ötesi diyorum. Öleceğim, öleceğim. Hayır, öldüm. Abi öldüm, öldüm. Ha, doğdu. Ya. Sakın ölme. Ölürsen her şey biter. Frank. Mortis boşa gitti. Oh, hiper ultisi bu arada sersemletmiyor. 5, 4, 3, 2, 1. İşte geldi. Boşa palyaço yapıyor. Ender. Ender. 17 dakika olmuş. Aynen Ender. Süper Ender. Çılgında bir tane kaldı. Onu da diğer videoya göstereceğim. Şimdi bu kadar olsun ama sonra tekrar zaman sonra. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkese bay bay, görüşürüz.